Lan siyah araba ne çabuk kirleniyor ya. Şuradan bahçemizi alalım. Ay. Şu an kayıt alıyor zaten. <clears throat> Ne dinliyorsunuz böyle ya? Ne açalım?
Lucky we have some form of control still, making our constant binary choices and voicing our equally shallow opinions more loudly or quietly. Decide what color to wear or which burger to eat. Doesn't matter when autonomy is an illusion.
Ya aslında bir şeyler anlatmak, bir şeyler konuşmak istiyorum da. O anlık geliyor böyle konuşmaya hevesim. Şu gözlüğü takınca artık konuşma hevesim falan nedense bir anda gidiyor. Ne bileyim ya işte. Hayat devam ediyor. Bugün ayın 15'i, 15 Haziran 2025 diye başlamak istiyorum aslında konuşmalara. Ya üzüyor, savaş var orada, orada burada savaş var. İnsanlar ölüyor, çocuklar ölüyor, bebekler ölüyor, İnsan ölüyor. Sonra dönüp diyorsun ki ya benim ne derdim olabilir? Çok çok sıkıntılı durumlar. Yani halimize şükredip elhamdülillah dememiz gerekiyor. Çok şey var. Yani çok şükredememiz gereken, Allah ne yapıyorsun? Çok şey var. Yani şimdi baktığımız zaman Batı ülkeleri normal olarak, mesela ben şu an Belçika'dayım değil mi? Normal olarak zaten koruyor Belçika.
Ama işte neden koruyor? Çünkü çıkarlar. Çıkar doğrultusunda koruyor. O koruyor, bu koruyor. Kardeşim biriniz çıkıp demiyorsunuz ya hani insanlar ölüyor. Gözümüzün önünde savaş var. Bir de çıkıp demiyor ki ya kardeşim bu savaşı nasıl engelleyebiliriz? Yok. Ya ben bilmiyorum ya. O kadar çok şey var ki. Çok konuşacak şey var ya. Yani yatıp kalkıp bizim kafamızı secdeden kaldırmamamız gerekiyor. Dua etmemiz gerekiyor. Ve yani çok zor durumlar. Hep dönüp dönüp aynı şeyi söylüyorum ama inan ne söyleyeceğimi onu da bilmiyorum. Ya şöyle aslında bizim başımıza gelmediği sürece bir şeylere el atmıyoruz. Yani Allah korusun ben olsaydım orada bir binanın altına kalsaydım veya başka bir şey olsaydı dünyayı ayağa kaldırmak istiyorsun. Ama medya susuyor. Bir yandan insanlar susuyor. Her şey onların elinde. Güçlüler yani. Çok güçlüler. Şimdi bu sefer konu şeye geliyor. Biz neden güçlü olamıyoruz? Biz neden iyi yerlerde olamıyoruz? Bilmiyorum. Olamadık, olamıyoruz. Bu bizim karanlık çağa girmemizle alakalı sanırım. Zamanında Ortodokslar, Katolikler karanlık çağa girmişti ya. Şu an biz onu yaşıyoruz sanırım. Sanırım değil aslında. Evet, biz yaşıyoruz. Ya bu işte konu konuyu açıyor. Halifelikle mi alakalı? Başımızda birinin olmamasıyla mı alakalı? Şimdi baktığınız zaman Papa mı el atıyor? Hayır. Yani Papa da bence bir kukla gibi. Tam o da söylüyor ama sonuçta bir lider, bir dini lider. Ama bizde o dini lider yok. Ya diyorum ya, konu konuyu açıyor aslında. Hani keşke yanımda bir arkadaşım olsa. Video sonlandı da. Oturup ona böyle konuşabilsem, Murat olsa mesela veya bir Ferhat. Ferhat'la çok konuşamam ama belki. Murat'la bu konuları oturup böyle doyasıya böyle tartışıp konuşabilirim aslında. Ne bileyim ya işte. Ben de işe gidiyorum. Bugün pazar. Saat biriktirmem gerekiyor. Yani birkaç saat yapmam gerekiyor. Onun için gidiyorum.
Allah yardımcılar olsun. Allah yar ve yardımcılar olsun diyorum. Çünkü biz burada hayatımızı yaşıyoruz gerçekten baktığımız zaman. Çünkü yediğimiz önde, yemediğimiz arkamızda. Tabii insanoğlu çok daha iyisini hak ediyor. Daha hak ediyor diyorum, daha çok istiyor. Buna mı biniyorum? Yandaki arabaya bakıyorsun. Oo, bu daha iyi. Mesela öndeki Tesla, aa, modeli daha yüksek. Keşke benim olsa falan. Yani insanoğlu doyumsuzdur. Yani kimse demesin bence ya benim bir tane evim, bir tane arabam olsun. Bana yeter. Gün gelecek, günü gelecek yani. Belki bir sene, 2 sene, 5 sene keşke daha iyisi olsaydı ya. Keşke apartman değil de villam olsaydı falan. Ya insanoğlu işte biraz doyumsuzuz ya. Fazlasıyla. Ambulans mı geliyor? Evet, ambulans geliyor. Sağa dönecekmiş. İyi. Allah'tan kırdık. İyi oldu. Ha, açtık hemen yolu bak. Ya işte bu insanlara öğretilen bir, nasıl diyeyim, öğretilmiş yani bu insanlara. Onlar hepsi kırmızıdan mı geçti ya? Neyse. Öyle işte. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Varsa sorularınız yazabilirsiniz. Önerileriniz varsa söyleyebilirsiniz yani yorumlara. Bilmiyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Hoşça kalın.